Evet arkadaşlar. Pire tuzağında ikinci gün. İkinci video. Görüyor musunuz toplanan pireleri? Yani şu içindekiler hep pire. Bir sonuç aldık. Alıyoruz da. Bunu da bu hale getirdim. Ki e, pire toplanmalar artıyor bu şekilde. Yani tavsiye ediyorum. Tatmin olmanız açısından ikinci gün videosunu çekiyorum. Böyle karar aldım. Uygulayın, deneyin. Bir şey kaybetmezsiniz. Fayda göreceğinize inanıyorum.